Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bir pazartesi değerlendirmesi videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bugün bir geçtiğimiz haftayı değerlendireceğiz. Ee, bu hafta bizi neler bekliyor onlara bir bakacağız. Ondan sonra gene klasik e, Amerika'daki hisse incelemelerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, geçen hafta ne oldu arkadaşlar? Hepimizin dört gözle beklediği bir nokta dokuz trilyonluk e, paket çıktı, onaylandı, resmileşti. E, tabii bunun söylentileriyle birlikte biliyorsunuz on yıllıklarda e, artış e, olmuştu. E, ciddi bir trende girmişti on yıllıklar. Bu faiz beklentisi, enflasyon beklentisiyle birlikte. Bunlar da ufak bir e, hareket gene geçen haftada devam etti. Şuradaki geçen hafta. Bunlara sonra tekrar döneceğiz arkadaşlar. E, başka ne oldu? E, bu tabii bu tahviller artınca e, ne oluyordu arkadaşlar? Gelişmekte olan ülkelerin para birimi e, dolar karşısında değer kaybediyordu. Biz bir, bir tık e, bundan sıyrıldık. Görüyorsunuz hani burada bunu biraz sonra genel detaylı anlatacağım. E, bunun sebebi de Merkez Bankası'nın e, işte baz puan açıklaması bekleniyor. Bunu bir tık e, arttıracakları e, beklentisi var. Tabii bu beklenti sayesinde, faiz artırımı beklentisi sayesinde bizim e, T L'deki kaybımız e, hani birazcık ayrışabildi. E, dolar karşısında çok da fazla bir kayıp yaşamadan e, kapattık haftayı. Onun haricinde ne oldu arkadaşlar? Hizmet sektöründeki cirolarda bir düşüş e, kaydedilirken sanayi üretiminde güçlü bir büyüme e, gözlendi. Yani gördüğünüz gibi bu e, Covid sonrasındaki yükseliş e, devam ediyor. Yani bu sanayide bir e, yükseliş var ama hizmet sektörü buna e, katılamadığı için e, hizmet sektöründeki cirolarda düşüş oldu. Bunun haricinde ne oldu arkadaşlar? E, işte Amerika'da e, işsizlik e, başvuruları halen yüksek seviyelerde. E, işte Fed'in açıklamasını bekliyoruz. Bakalım e, o ne olacak önümüzdeki günlerde. Evet, şimdi döviz kurlarını inceleyecek olursak demin de bahsettiğim gibi e, on yıllıkların artışı gelişmekte olan ülkelere e, para birimlerinde değer kaybına sebep oluyordu ama işte bizde de e, beklenen bir e, faiz artışı e, beklentisiyle biz birazcık bir tık ayrışmıştık bundan. Dolar e, sadece e, yüzde kırk altı, yani bir yüzde birin altında bir e, hareket yaptı. Yani ilk başta bayağı bir sıçramıştı tabii. Şimdi şuradan bakarsak bu e, şu cuma, perşembe, çarşamba, salı, pazartesi. Pazartesi günü bayağı bir sıçramıştı. Burada e, bir İkili tepe yaptı. Ondan sonra aşağıya yönünü seyretti. Çünkü işte dediğim gibi e, bundan bu korele biliyorsunuz. Ama dikkat edin, e, şurada yani e, şu cuma, e, perşembe, perşembe günü bir yükseliş trendine girmişti e, tahviller. Ama bizde e, perşembe günü e, düşüş devam etti. Cuma bir yükseliş oldu. Ama e, haftalık bazda bakacak olursak, yani haftayı şurada açıp şurada kapattığı için yani yüzde sıfır nokta beş gibi bir artışla kapattı haftayı dolar. Ama burada tahvillerde yüzde üç buçuk civarı bir artış olmasına rağmen dolar o seviyede bir artış göstermedi Türkiye'de. Çünkü dediğim gibi baz puanda bir faiz artışı beklentisi var arkadaşlar. Bununla birlikte Merkez Bankası'ndaki rezervde biraz azalma görüyoruz. Bu rezervdeki azalma da e, tamamen altınla ilgili arkadaşlar. Altın fiyatındaki düşüş yüzünden e, rezervlerimiz, Merkez Bankası rezervlerimiz de bir iki nokta üç e, yanlış hatırlamıyorsam e, azaldı arkadaşlar. İşin faiz kısmına gelecek olursak arkadaşlar, e, bizde e, baz puan e, artırılması bekleniyor. E, Amerika'da ne oluyor? Amerika'da da işte hani dikkat ederseniz hani bir aylık, iki aylık, üç aylık, altı aylık, bir yıllıkta çok fazla ayrışma yok. Ama üç yıllıklardan sonra e, uzun vadelilerde e, ciddi ayrışmalar gözüktüğünü ve e, bu son dönemde on yıllıklarda, yirmi yıllıklarda, otuz yıllıklarda yani uzun vadede ciddi artışlar görüyoruz arkadaşlar. Bunu hani grafik üstünden de bakarsak zaten daha önceki videolarda da bahsettiğim şey bu on yıllıklar işte faiz beklentisi, enflasyon beklentisi nedeniyle artışına devam etti. Geçen haftayı yaklaşık üç buçuk puanlık yüzde olarak bir artışla kapattı. Bakalım bu hafta nasıl devam edecek? Bugün hani birazcık eksiyle açtı. Şurası bugün arkadaşlar. Hani şunu şöyle büyütürsek. Evet, bugün birazcık eksiyle başladı ama daha tabii Amerika şu an uyuyor. Biraz sonra daha market de açılmadı. Bir piyasa hareketlenince bakalım bu düşüş devam edecek mi, geri çekilme, yoksa tekrar gene yükseliş trendine devam edecek mi, onu göreceğiz arkadaşlar. Evet, e, borsalara gelecek olursak arkadaşlar, e, S and P e, yaklaşık işte bu şu pazartesi e, cuma arası bir yüzde üçlük bir oynama yaptı. E, pozitif kapattı. E, hatta şuralarda şu noktada e, bayağı bir high da yaptı. Hani bu son zamanların en yüksek e, değerine de çıktı. E, sonra da haftayı yaklaşık bir üç üç buçuk puan arası e, artı kapattı. Nasdaq'a bakacak olursak da Nasdaq gördüğünüz gibi yani şu Cuma ile Pazartesi arası hemen hemen nötr kapattı arkadaşlar. E, bakalım ne olacak. E, bu hafta göreceğiz Nasdaq tarafında da. Euro Stoxx endeksine bakacak olursak arkadaşlar burada e, da güzel bir aynı S and P'deki orana yakın bir oran, e, yaklaşık yüzde üç nokta altmış sekizlik bir artış e, gerçekleşti. Güzel bir trend yakaladı. E, burada Euro Stoxx elli endeksi arkadaşlar. Asya'ya bakacak olursak, yani Nikkei endeksine bakacak olursak orada da bir yüzde üçlük bir artış gözüküyor. Yani e, Avrupa, e, Asya ve e, Amerika hemen hemen birbirine e, paralel takip etmiş, yüzde üçlük bir artışlar sergilemişler. E, bizim BIST'e bakacak olursak bir biz e, o kadar e, tabii onlar kadar e, güzel bir artıyla kapatamadık geçen haftayı ama gene de e, BIST güzel direndi. E, hafif de olsa yüzde ikiye yakın bir artışla e, BIST de geçen haftayı artı kapattı arkadaşlar. BIST'i kendi içinde tekrar inceleyecek olursak e, aslında hani e, şu an elli, yüz ve iki yüz günlüğün üstündeyiz. E, bakalım burada tutunabilecek mi? Yani şuradan da bakarsak e, şu an işte iki yüz, yüz, elli ve yirmi günlük E M A'ların üstündeyiz. E, eğer bugün, bugün de şu an hani çok nötr gibi duruyor. E, yüzde sıfır nokta on yedi on sekizlerdeyiz. Yani bir doji yapacak gibi duruyor ama bakalım. E, Cuma günü gibi bir zayıf e, gün sergileyecek. Onu son birkaç saatte e, göreceğiz. E, ama gene de hala e, yirmi E M A'nın üstünde olduğumuz sürece e, pozitif görünüm devam ediyor arkadaşlar. E, burada gene e, kırılması beklenen ilk hedef bin beş yüz seksen bantları. All time high yaparsa, e, buraları kırarsa biraz daha önü açık gibi duruyor. Bakalım diğer gelişmeler bunu destekleyecek mi? Yoksa buradan sekip tekrar bir aşağıya dönüş mü e, göreceğiz bu hafta. Bunu hep beraber e, takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi emtialara bakacak olursak, emtialar dediğimiz işte e, madenler, e, onlara bakacağız. E, yani önce ne var? Altın var. E, bayağı bir değer kaybetmişti. Geçen hafta güzel biraz toparladı. E, yüzde iki buçuk civarında. Yani yüzde iki ile üç arası bir e, hareket yaşadık altında. Ama e, tabii biz e, gram altın bazında bunu tam yaşayamadık. Çünkü e, dolardan e, kaynaklı kaybımız oldu. Yani altının yaptığı yüzde iki buçuk bizim gram altına e, tabii o kadar yansımadı. Gene de e, bir artışımız oldu ama dolar e, yüzünden, e, dolar endeksi yüzünden e, gram altında aynı e, altın kadarki artışı göremedik. Gümüşe bakacak olursak gümüş de yaklaşık yüzde üç civarı bir hareket yaptı geçen hafta. E, şu an pozitif açtı. E, Altın da bugün biraz pozitif açtı arkadaşlar. Bakalım bunları da takip edeceğiz. Platinyum'a bakacak olursak platinyumda ciddi bir toparlanma oldu geçen hafta. Yani yüzde altının üstünde bir artış sergiledi platinyum. Bugün de güzel artı açtı. Artı devam ediyor. Ona da bakacağız arkadaşlar. Petrole bakacak olursak arkadaşlar U K Oil yaklaşık yüzde ikilik bir dalgalanma yaptı geçen hafta. Güzel bir sıçrayış vardı. Sonra geri çekildi. Sonra biraz toparlandı. Bugün biraz negatif. Bunun hafif ham petrol vadelilere bakarsak da onda da hemen hemen aynı grafiği görüyoruz. Bugün o da biraz negatif başladı arkadaşlar. Bu haftaki programa bakacak olursak da arkadaşlar işte P P K'nın ne kadar baz puan artıracağı önemli. Yani piyasa yüz bazlık bir artış bekliyor. Hani doların fazla birden hızlı yükselmesine birazcık dizginlemek için bir yüz baz puanlık bir artış bekleniyor. Onun dışında Fed'in açıklamaları önemli olacak. Fed'in faiz kararlarıyla birlikte İngiltere ve Avrupa bunu takip edecek mi, etmeyecek mi? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Yani bu haftanın e, programı da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim esas konumuza, gene Amerikan borsasına. E, bu haftaya geçmeden önce bir geçen haftaya bakalım. Geçen hafta Murti ne demişti size? Ba yani Boeing demişti. E ne oldu? Şurası işte pazartesi. Pazartesiden e, öbür pazar, yani bugüne e, gördüğünüz gibi şu müthiş bir ralliyi e, değerlendirdiyseniz tebrik ederim. İnşallah değerlendirmişsinizdir. Bakın volümle birlikte volüm de artıyor ve hisse de e, iki yüz yetmiş altılara geldi arkadaşlar. Şu an e, standart deviation'a değdi. Bakalım ne olacak? E, bu hafta yine e, ufak da olsa bir artışına bence devam edecek gibi duruyor ama bakacağız arkadaşlar. Geçen hafta neyin üstünde durduk gene arkadaşlar? <laughs> Her zamanki P L T R yani P L T R'nin üstüne. E, P L T R de bize geçen hafta güzel kazandırdı. O da e, rallisini yaptı. Biraz toparlanmaya başladı. yirmi ikilere kadar, e, yirmi bir yirmi ikilere hatta bir ara yirmiye bile e, iğne attı. E, tekrar şu an e, yirmi altı yirmi yedi bantlarına geldi. E, güzel bir yedi dolarlık burada da bir trend yakaladık arkadaşlar. E V sektörünün yani elektrikli araçlar sektörüne bir bir bak, bakmayacağım arkadaşlar. E, N I O'yu açtım gene klasik. E, N I O'da ne dedik geçen hafta? E, E V sektörü yani elektrikli araçlar sektöründe de bir yük-, yükseliş bekliyorum, trend bekliyorum. Bu fiyatları bir daha bulamazsınız demiştim. O da gördüğünüz gibi rallisini yaptı. E, o da ciddi e, kaça geldi bakalım, kırk beş kırk altı bantları civarına geldi. O da yani şuradan itibaren bakacak olursak neredeyse otuz üç dolarlara düşmüştü. Güzel bir rally yaptı. Güzel bir e, kar bıraktı geçen hafta.
Bunun haricinde ne demiştim arkadaşlar? VUZI demiştim. E, VUZI'yi de görüyorsunuz. VUZI de e, bir hafta boyunca rally yapmış. Bu VUZI neydi? İşte teknoloji gözlüğü yapıyor demiştim. E, bunu muhakkak e, takibinize alın demiştim. O da rallisini yaptı. Gene burada da e, doğru hisseyi bulmuşuz arkadaşlar. Şimdi hisselere e, devam etmeden önce şu Bitcoin'i bir incelemek istiyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Cuma hafif bir e, eksiyle kapatmıştı ama Cumartesi e, tüm zamanların en yüksek değerlerine çıktı. altmış bir bini gördü. Sonra pazar bir geri çekildi. Bugün gene bayağı bir geri çekiliyor. E, buralarda tutunabilecek mi derken gördüğünüz gibi burada e, ikili bir tepe yaptı. Tutunamayacağını gösterdi bize ve aşağıya saldı. Yani gördüğünüz gibi bu Bitcoin'e ben bir türlü sıcak bakamıyorum. Yani çok fazla oynuyor. Yani bir e, cumartesi verdiğini yani iki günde şu an geri aldı. Hatta daha da eksiye gitti. E, bakalım ne yapacak. E şimdi bizim bunları takip eden hisselerimiz neydi Amerika'da arkadaşlar? Mara ve Riot'tu tabii ki. E şimdi Mara ne yapmıştı? İşte bu demin gösterdiğim grafikteki yükselişle birlikte o da e, yükselişini yapmıştı. E, ama e, işte ne oldu? Burada e, çakılınca Mara da bugün çakıldı. Mesela bugün Mara ve Riot'ta e, eğer Bitcoin'deki düşüş devam ederse Amerika e, açıldıktan sonra da bir short pozisyon yani ya da e, opsiyonla put pozisyon e, takip edeceğim arkadaşlar. Ciddi bir geri çekilme var. E, yani bir iki günde aldığını pat diye geri veriyor. E, belki burada bir yukarı trendde görmezsem aşağı trende e, oynayabilirim. Bakacağım duruma göre. Geçen hafta takip ettiğim bir de DraftKings vardı arkadaşlar. Bu işte online bahis e, firması. E, bu Bu da gördüğünüz gibi geçen hafta müthiş bir e, rally yapmıştı. Bu hafta gene ben e, bunda bir şeyler olabileceğini düşünüyorum. Bu hafta takibimde olmaya devam edecek bu e, DraftKings. E, ona göre DraftKings, Fubo, bunlar bahis e, firmaları arkadaşlar. E, Fubo ve DraftKings'i bu hafta takip edeceğim. Bakalım e, ne yapacaklar. Ona göre bir fırsat görürsem onlara da e, pozisyon almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi geçen hafta e, bir tane S P A C takip ediyordum. Bu işte bir üç D firmasıyla e, merge söylentileri vardı. İşte bu S P A C'ler ne biliyorsunuz? İşte bir e, firmayla e, birleşme haberi çıkıyor. Onunla birlikte e, hareket ediyor. Şimdi bu söylentilerle birlikte bayağı bir yükselmişti. Şu an o da bir e, açılışta eksi açtı. Bakacağım ama gene de e, bu hafta bunu da takip edeceğim arkadaşlar. Eğer güzel bir e, tekrar trende döndüğünü görürsem bunda da pozisyon açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir daha bir takip edeceğim bir hisse var arkadaşlar. Nekla. E, bunu da neden takip edeceğim? Şurada bir, bir e, short float gördüm bunda. E, yüzde yirmi bir nokta on beş ciddi bir oran arkadaşlar. E, grafiği de görüyorsunuz. Müthiş bir shortlandı bu e, hisse. Yani bunu bir bakacağım arkadaşlar. Takibimde eğer bu shortçuları squeeze etme durumu gerçekleşirse burada ciddi bir anlık bir patlama yakalayabiliriz. Öyle bir şey yakalarsam e, gün içerisinde bunu da değerlendireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, videonun sonunda bir Q Q Q'ye bakalım. E, Q Q Q güne e, negatif başladı gözüküyor. E, S P A'ya bakalım. O da aynı şekilde negatif gözüküyor. Bakalım market açılımında bu eğilimler devam edecek mi? Ona göre short ya da long pozisyon hangisi bize uygun gelirse onu alacağız ve günü değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu pazartesi değerlendirme videosu birazcık uzun oldu arkadaşlar ama iyi oldu diye düşünüyorum. Videoyu likelamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Discord'a üye değilseniz olun. Opsiyon kursunu almadıysanız muhakkak değerlendirin. Fiyatı çok uygun. Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.